Kâf Suresinin fazileti üzerine konuşmak, benim için oldukça anlamlı bir konu. Bu sure, Kur'an-ı Kerim'in 50. suresi ve birçok derin anlam barındırıyor. Kâf Suresi, adını Kâf harfinden alıyor ve bu harf, birçok farklı anlamı simgeliyor. Bu sure, insanın varoluşunu, ahiret hayatını ve Allah'ın kudretini sorgulayan bir yapıya sahip. Kâf Suresinin en önemli özelliklerinden biri, insanın hayatındaki geçici olan her şeyin ötesinde kalıcı olanı hatırlatmasıdır. Sure, insanın yaratılışını, ölümden sonraki hayatı ve Allah'ın her şeyi kuşatan bilgeliğini vurguluyor. Bu bağlamda sureyi okumanın ve anlamanın, insanın manevi dünyasına büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Kâf Suresinin faziletlerinden biri, onu okumanın ruhsal bir dinginlik getirmesidir. Özellikle zor zamanlarda bu sureyi okumak, insanın iç huzurunu bulmasına yardımcı olabilir. Suredeki ayetler, insanın yalnız olmadığını, her şeyin Allah'ın kontrolünde olduğunu hatırlatıyor. Bu, insanın kaygılarını azaltır ve ona bir güven duygusu verir. Ayrıca Kâf Suresinin okunduğu her an, insanın kendini sorgulamasına ve hayatının anlamını düşünmesine vesile olur. Bu sure, insanın kendine dönüp bakmasını, yaptığı hataları ve doğru yolda olup olmadığını sorgulamasını teşvik eder. Bu yönüyle Kâf Suresi, sadece bir okuma değil, aynı zamanda bir öz değerlendirme fırsatıdır. Kâf Suresinin bir diğer önemli yönü, ahiret hayatına dair verdiği mesajlardır. Sure, insanların yaptıkları her şeyin kaydedildiğini ve ahirette bunun karşılığını bulacağını hatırlatıyor. Bu, insanları daha dikkatli ve sorumlu bir yaşam sürmeye teşvik eder. Her bir ayet, insanın hayatına dair derin bir anlam katıyor. Son olarak, Kâf Suresinin fazileti, onu düzenli olarak okumanın getirdiği manevi faydalarda yatıyor. Her gün birkaç ayet okumak, insanın ruhunu besler ve manevi bir derinlik kazandırır. Bu sureyi anlamak ve hayatımıza entegre etmek, bizi daha iyi bir insan olmaya yönlendirir. Kâf Suresi, sadece bir metin değil, aynı zamanda bir rehberdir. Bu rehberlik, hayatımızın her alanında bize ışık tutabilir.